Bırakın onları. Sermaye onlar. Yarın bir gün satılacak. Kalk kız sen de. Başka yere otur. Kız kaynana, acaba diyorum oğlunun işini sen mi devralsan? Hı? Böyle naylon arabasını sürükleye sürükleye götürürsün. Kova iki lira, mandal bir lira diye çığırırsın. Hem sana da gezmek olur, ne dersin?
<laughs> Ben kendimi zor taşıyorum. Koca arabayı nasıl süreceğim? Delinin zoruna bak.
Eve faydan olacak diye aklın gidiyor değil mi? Neyse ben Fatma'ya gidiyorum. Çocuklara göz kulak ol.
Buradan bir yere ayrılmayın değil mi kuzular? Burada böyle güzel güzel oynayın. Hadi. Hadi.
Ha, geç geç Pervin buyur. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ha, Ayten abla ile Çiğdem de uğradılar sağ olsunlar. Ee, yakında dünür de olacaksınız. Ne güzel.
Dünür falan olmayacağız biz.
Ha şunu bileydin.
Dün gece söz kesmediniz mi?
Yüzükleri taktık ama bozulur o iş. Ben oğluma adı çıkmış kız almam.
Yanlışım var Ayten abla. Mine'den temizini düzgününü nereden bulacağım?
Yok yok. Yanlışım falan yok. Aha yüzü. Anlatsın sana da. Elin adamlarından pırlanta alan kızı ben gelinim diye istemem şahsen.
Ben de üvey kızımı sana yedirmem. Rızam yok bilesin.
O zaman kocanı işleyiver de olmasın bu iş Pervin Hanım.
Sen de oğlunu işle o zaman.
Ya sevenlerin arasına girmesenize.
Sus kız, sus.
Kız doğru söylüyor. Günaha giriyorsunuz vallahi.
Sen bana ne ima etmek istedin Selenci? Çiftlik evine gönderme falan. Açık konuş. Biz bir aileyiz. Aramızda konuşulmayacak hiçbir şey yok.
Hiç. Hiçbir şey.
Ya bak ben annemle konuştum. Bir daha öyle arıza çıkarmayacak. Zaten yüzükleri de taktık. Ama sen dersen ki yeniden gelin.
Yok Ali. Taktık işte.
Heh, geldi bizimki.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ay abi çok sağ ol ya. Yani çağırmasaydın teyze muhabbetinin içinde yaşlanacaktım resmen. Bir gazoz alabilir miyim? Söylemedim anneme vallahi buluştuğumuzu.
Allah Allah. Söylesen ne olur? Sözlendik kızım artık biz.
Vallahi durumlar hiç öyle değil. Annemle birlikte Fatma teyzeye gittik. Sonra Mine ablanın üvey annesi de geldi. İşbirliği yaptılar vallahi, bozacaklar aranızı.
Ya bu Pervin abla gün sayıyordu benden kurtulmak için. Niye böyle şeyler yapıyor şimdi ben anlamadım ki ya.
Vallahi ben istiyorum evlenmenizi. Sen adam edersin abimi.
O nasıl laf kız öyle? Adam değil miyiz biz?
Vallahi Mine abla her şeyime karışıyor ya. Elbiseme, gezmeme. İş bulayım, çalışayım diyorum, ona da yok diyor.
Ali bırak çalışsın kız ya.
İyi bakarız.
Ne demek bakarız? Kadınlar çalışamaz mı yani? Bak ben evlendikten sonra okulumu bitireceğim ve çalışacağım. Baştan söyleyeyim sana da.
Ay Mine abla çalışırsa ben de çalışırım.
Ya iyi tamam tamam. Ama ben bulacağım işi ona göre.
Ha şöyle ya, biraz modern ol abi ya.
Biraz modern ol abi. Siz gelin görümce iyice oldunuz ha. Yandık vallahi.
Allah Allah, araba nerede ya? Kız kaynana. Naylon arabasını Salim mi aldı?
Ha? Salim mi geldi? Aa, yemeği ısıtayım.
Kız ne yemeği? Araba yok diyor. Çocuklar nerede?
Bahçedeydiler.
Yoklar. Turacan?
Aa, aa.
Turacan! Mehmet! Neredesiniz lan? Turacan! Mehmet!
Ne oldu Pervin? Ne bağırıyorsun ya?
Çocuklar yok. Bu sefer hepsini mi kaçırdılar? Ay naylon arabasına bindirip mi götürdüler Salim?
Olur mu öyle şey ya? Dur telaşlanma, bakarız şimdi. Mehmet! Duracan! Mehmet!
Nayloncu geldi hanım.
Nayloncu! Nayloncu!
Naylon alın. Ucuz satıyoruz.
Aa, ne yapıyor bunlar? Mehmet!
Ha?
Mehmet ablacığım dur. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Satıyoruz. Naylon satıyoruz ha? Parayı Sami enişteye vereceğiz.
Ha.
Ekmek alacak değil mi?
Neredesiniz lan siz?
Baba bak neyi kazandık. Burada da var.
Ah canlarım benim.
Salim. Vallahi senden çok kazanmışlar.
Ablacığım dön bakayım bana.
İyi misin?
Satıyoruz. Naylon satıyoruz ha?
Mine'yle neden evlenmemi istemediğini çok iyi biliyorum. Çek elini üstümden kadın.